Çünkü dişliğin, he, yok, dişliğin arasına girer çünkü.
Tamam, düz ölçtün. Dümdüz, dümdüz ölçmen lazım yani.
O da seni ne yapar? Yani şu anda yok yok hayır ters ölçmüyor.
Ters ölçüyorsun şu an. Evet.
Şu anda ölçtük. Aldım ben ölçüyü. Evet, kaç burası hocam?
On sekiz.
İşte on dört.
on dört değil mi? Şimdi aracımız iki bin yedi Civic Hibrit. Hocamızın bin beş yüz devir aralığında rampa yukarı çıkarken şırıltı sesi gibi bir şikayeti vardı. Daha önce birkaç firmaya yine göstermiş aracını. Bununla ilgili kompresyon testi, basınç testi yapmış uzman arkadaşlarımız. Ee, basınç testi niye yapılır onu da merak ediyorum. Buradan meslektaşlarıma sesleniyorum. Ne zaman yapılır? Bana bir bilgi versinler. Aracımızın zinciri uzamış. Zincir uzamasını da şuradan ölçüyoruz. Bunu yaparken ezbere yapmıyoruz bu işi. Bu araç için triger zinciri boşluğu mesafe servis sınırlarından düşükse triger zincirini, zincir gergisini değiştirin diyor. Servis standardı, standart mesafesi on dokuz milimetre, servis sınırı on beş milimetre olmaktadır diyor. Şu ölçümü de tam olarak şu noktadan yapılmasını söylüyor. Şimdi biz ölçümü yaptık. Ölçümümüz on dört milimetre çıktı. Şimdi zincirimizi değiştireceğiz. Ee, müşterimizi uğurlayacağız. Aracımız Civic Hibrit F D altı kasanın hibrit modeli. Bizi takipte kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Bir de ben dinliyorum.